Sevgili güzel dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hanzade. Ee, sevgili güzel dostlarım, keyifli, huzurlu bir hafta diliyorum sizlere. İnşallah dilerim ki Yüce Rabbim kalbinizden tuttuğunuz niyetlerinizi, kalbinizden istediğinizi, hacetinizi tez vakitte muradınızı sizlere versin. İnşallah böyle ayak tırnağınızdan saçınızın teline kadar sizlere de selameti tez vakitte böyle feraha çıkarsın sizlerle izleyenlerim. Bugün sizler için kahvemi içtim ve sizlerin niyetini de fincanımı kapattım. Bu falı kim dinliyorsa ona özel olsun. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Sevgili izleyenlerim, sizlerden gelen desteklerle çok daha böyle güzel bir noktaya geliyoruz. İyi ki varsınız ve ben iyi ki sizlerleyim diyorum. Ve böyle e, selamlarımı gönderiyor, teşekkürlerimi ediyorum. Ee, kanalıma abone olup böyle yorum da yaparsanız, beğeni de atarsanız arkadaşlar, e, aldı verdi dengesini de kurarız arkadaşlar. Hadi bakalım, sizlerin niyetine kapattığım fincanımda neler var? Videoyu sonuna kadar izlediğinizde merak ettiğiniz, niyet ettiğiniz, tuttuğunuz dilekle ilgili nokta atışlarım bulunuyor. Ve şimdiden sizlere teşekkür ediyorum. Bakalım bugünkü sezgilerim ve telveler sizler için neler fısıldayacak. Evet siz değerli izleyenlerim, en kısa zaman içerisinde böyle R harfinde böyle bir B harfinde bir telefon haberiniz var. Sevinçli bir gözyaşınız var. Şöyle birlikte bakalım. İçindeki böyle bir değişim var siz değerli izleyenlerim. Gerçekten bunu hissedin. İçinizde böyle bir değişim hissi harekete geçireceksiniz. Çünkü böyle artık siz değişmek istiyorsunuz. Artık böyle geçmişi kapatmak istiyorsunuz. Çünkü böyle doğru zamanı bekliyorsunuz. Aklınızda böyle iki tane bir planınız var. Ama bunun için böyle sadece doğru zaman bekliyorsunuz. Doğru zamanda böyle daha sağlıklı hareket edeceğim diyorsunuz. Böyle çünkü kafanız çok dolu ve karışık siz değerli izleyenlerim. Şöyle bir altı rakam var. altı gün, altı hafta olabilir. Altılı günlere de dikkat edin. Yolunuz ve bahtınız açık olsun siz değerli izleyenlerim. Evet, beklediğinizden böyle daha güzel olacak. Ee, neyse istediğiniz, sizin içinizde tuttuğunuz, istediğiniz, planladığınız konu ama böyle beklediğinden de güzel olacak Allah'ın izniyle. Evet siz değerli izleyenlerim, güzel olacak. Güzel yollar var, güzel iletişimler var. Güzel telefonlarımız var. Fırsatlar, çözümler, ruhunuza böyle hayırlı bir enerji geliyor. Yani ruhunuzdaki o ağırlık kalkacak siz değerli izleyenlerim. Sanki üzerinizde daha önce derler ya hani böyle bir ölü toprağı var. Yatağa çakıldım, kalkamıyorum. Artık geceleri uyuyamıyorum. Artık gündüzleri uyandığımda yeme içme ve dikkat dağınıklığı, artık konsantre olamıyorum, unutuyorum, unutkanlıklar başladı diyorsunuz.
Böyle bir zihninizin bu geçtiğimiz yıllarda, çok uzun yıllarda böyle zaten aşırı stres, aşırı yorgunluk, hayal kırgınlıkları, bunlar böyle zihninizin size oyunları siz değerli izleyenlerim, ama ruhunuza da böyle güzel enerjiler gelecek. İnşallah canlanmalar başlayacak Allah'ın izniyle. Size zaten böyle duanızı bu yönde edin arkadaşlar. Burada bir iki tane göz var. Bu gözler siz değerli izleyenlerim, biri E harfi, birinde G var, R var. Bu gözlere dikkat edin. E, açık böyle ela renkli ama böyle esmer bir tende olduğunu ve bu iki tane gözün sizin enerjinizi düşürüyor. Bu enerji düşüşlüğüyle de kısa bir süre sonra siz zaten şifalanarak atlatacaksınız. Evet, bir karar vermeniz gerekiyor. Burada oturmuş sevgili izleyenim, bir karar vermeniz gerekiyor. Bu kararı verirken de biraz zorlanacaksınız. Çünkü siz bir böyle bir bölge, il, ülke mi değiştirmek istiyorsunuz? Böyle bir işle alakalı bir ikilemde kalmışsınız. İki değil, böyle bir üç konumda olabilir. Bir ikilemde kalmışsınız. Birini böyle bir iç hafta içerisinde, diğerlerinde böyle bir Aralık ayına doğru netleştireceksiniz. Ee, hemen böyle bir N harfi var. N harfiyle böyle A harfi var. Sizlerle erkek arkadaşım bir görüşmeniz var. Burada bir ticari olabilir, bir aşk olabilir. Belki bir evlilik olabilir, belki bir mahkeme olabilir. Ama sizin için yeni bir sayfada görüyorum. Siz bulunduğunuz yerden farklı bir şehir, farklı bir ülkeye de gidiyorsunuz. Çünkü net bir şekilde çıkmış. Ee, İki gün ya da iki hafta içerisinde e, hayırlı bir yola çıkıyorsunuz. Yolun tam ortasında böyle sizi bekleyen hafif böyle kumral, e, kumraldan da esmere doğru da gidebilir ama böyle birisi sizi bekliyor. Biz bu sevgi ve muhabbet yönünde bir kavuşma var. Bu kişinin e, isminde A harfi var siz değerli izleyenlerim. Kendisinin toprak ve hava grubu olduğunu hissediyorum. Aslında çok üzgün e, bir kişi arkadaşlar. Biraz canı sıkılmış arkadaşlar ya. Biriyle bir kavuşmanız var inşallah. Biraz da tabağımıza bakalım. Evet, fırsatlar var siz değerli izleyenlerim arkadaşlar. Önünüze böyle bir fırsat geliyor. Bir işle ilgili olabilir. Burada çok güzel bir görüşme var. Bu görüşme böyle e, aslında siz böyle olmayacak gözüyle bakıyorsunuz. Olmayacak diye böyle gidiyorsunuz. Ben çok müracaat ettim. Ben çok görüşmeler yaptım. Artık benim hiç umudum yok, sevincim yok, hevesim yok. Yaşam enerjim yok. Öyle bir zihninizde enerji düşüklüğü var ki siz değerli izleyenlerim. Ama bu çalışmak size böyle gerçekten birçok şeyi kazandıracak.
Çünkü böyle yeniden o kaybettiğiniz özgüveni, o kendinize olan özgüveninizi siz kazandıkça faydanız ve hayrınız artacak. Çünkü böyle e, niyetleriniz var arkadaşlar. E, yanında bir iki rakam var çünkü ay olarak çıkmıyor. Çok uzun bir vadede olmadığını söyleyebilirim. Evet siz değerli izleyenlerim, yüzünüze gülen haneden bakın arkadaşlar. Yüzünüze gülüyor ama arkanızdan da böyle farklı konuşuyor, farklı düşünüyor. Burada böyle bu kişi bakın arkadaşlar yüzünüze gülüyor. Arkanızdan farklı konuşuyor, farklı şeyler, yalan yanlış. Böyle bazı söylentileri duyacaksınız. Bu kişinin ismin içinde B harfi çıkmış, D harfi çıkmış, bir de İ harfi I olabilir. Siz bu kişinin kim olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Açık tenlerde yansımış. Aranız açılabilir. Sevdiklerinizde, mutlu olduğunuz insanlarla da aranız açılabilir. Bu kişinin konuşmaları gerçekten hiç açıcı değil. Çok hızlı bir niyet var. Ee, bir dilek aracınız var. Ellerinizi açmışsınız. Çok şükür bu da oldu diyorsunuz. Allah'ın izniyle böyle inşallah iki böyle bir iki ay içerisinde bir yüzük görüyorum arkadaşlar. Bu yüzük böyle iki rakamla bağlantılı bir köprü geçilecek arkadaşlar. Uzun bir yoldan geliyorlar. Ama arada böyle bir köprü var. Köprülü bir yol bu. E, Ş var. E, I harfi, A harfi. Hayırlı uğurlu olsun. Yüzükler takılıyor inşallah. Ve bu gelen kişinin de nasibinde, kısmetiyle de gelecek. Bir aşk evliliği yapılıyor inşallah. Yüzükler takılıyor siz değerli izleyenlerim. Bazı eleştirilere karşı kendinizi korumaya almışsınız ve bulunduğunuz ortam sizi çok mutlu etmiyor. Aşırı sıkılmışlık, bunalmışlık var ama eski tecrübelerinizden faydalanarak artık çok fazla mantıklı adımlar atacaksınız. Şöyle bir Şöyle bir Ekim'in yirmisine kadar bir bakın derim arkadaşlar. Sizden büyük biriyle bir görüşme, bir de size bir destek gelecek siz değerli izleyenlerim. Şöyle bir yirmilere bakın dedim ya, şöyle bir büyük bir gelişme olacak beklediğinizle ilgili. Biraz uzamış işleriniz, biraz aksilikler olmuş ama kısa bir yolunuz var ve bu yola görüşme için gidiyorsunuz. Bir telefon haberi alacaksınız. Sizi boğan, sizi huzursuz eden, sizinle ilgili böyle bu kendi kafanızla ilgili, kendi kafanıza taktığınız, kendinize dert ettiğiniz konuyla alakalı bu telefon size çok iyi gelecek. Burada böyle bir I harfi, N harfi var arkadaşlar. Bir gözyaşınız var ama sevinçten siz değerli izleyenlerim. Hanede bir kişi sıkıntı vermiş, verdiği sıkıntıdan da pişmanlık duyacak ve bu görüşme yakın bir zaman içerisinde olacağını da söyleyebilirim. Bir yerden böyle bir para bekliyorsunuz. Bir yerden bir para bekliyorsunuz. Kocaman bir T harfi var. Aslında böyle bir T. Siz değerli izleyenlerim, bir yerden bir para bekliyorsunuz. Bu para elinize elden olarak geçecek. Bir müracaat ettiğiniz bir yer mi var?
Bu müracaat ettiğiniz yerden de böyle bir, iki gördüğünüz gibi bir haber gelebilir. <laughs> Böyle ama böyle bir e, şunu da belirtmek istiyorum siz değerli izleyenlerim. Üç kişi hanede yürekler bir olmuş bir konu üzerinde dua ediyorsunuz. Aynı şeyi istiyorsunuz ve aynı amaç için böyle o kadar yürekten dua ediyorsunuz ki güçlerinizi birleştirmişsiniz ve dileğiniz tam başınızın üstünde ramak kalmış siz değerli izleyenlerim. Bu ev olur, evlilik olabilir, kavuşma olur. Burada bir beklediğiniz bir kişi vardır, mahkemesi vardır bilemiyorum ama buradaki duanız tam üstünüzde, dileğiniz önümüzdeki süreçte hayırlı haberler geliyor inşallah. Sizi böyle umutsuz ve mutsuzca bırakıp giden bir kişi var. Ummadığınız böyle anda karşınıza çıkacak siz değerli izleyenlerim, tam böyle ummadığınız bir anda. Bu kişiye güvenebilir misiniz bilmiyorum ama bu kişinin böyle ben çok değiştiğini görüyorum. Çevre olarak, kişilik olarak, huy olarak. Yani böyle bana bir in enerji vermedi. E, bu çok belki dört yıl önce mi, dört ay önce mi ya da böyle dört hafta önce mi arkadaşlar? Gerçekten umutsuz bir şekilde, çaresiz bir şekilde sizin canınızı acıtmış ve gitmiş, sırtını dönmüş. Ama bu kişinin böyle gelişi var ama lütfen ama hemen affetmeyin derim. Tabii ki kaderin kalemi sizlerin elinde. Sizler ne yazarsanız onları yaşarsınız. İnşallah böyle dilerim ki pişman olur ama çok da pişmanlık görmedim siz değerli izleyenlerim. Çünkü böyle sizin iyi niyetinizi biliyor. Siz hemen yumuşarsınız. O da hemen e, tamam diyecek bir yerden sonra böyle o fıtrat var arkadaşlar bu kişide. İnsanların bir fıtratı olduğunu da biliyorsunuz. O fıtrat da değişmez. Bu kişi de bir süre sonra sizi üzebilir arkadaşlar. Ben öyle hissettim. Tamam, kontrol de sizde arkadaşlar. Ben belirtmek istedim. Bugünlük e, genel kahve falınızı yorumladım siz değerli izleyenlerim. Umarım buraya kadar dinlemişsinizdir, izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz şöyle bir beğen tuşuyla kendinizi belli eder misiniz? Beğen tuşuyla beğenen izleyenlerimin bu videodan şifalanması dileğiyle hoşça kalın.